Merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda size bir çekilişle geldim. dört yüz doksan dört er elmastan üç kişiye üç kazanana göndereceğim. Koşulları açıklamayı da ekstra olarak bırakacağım. Ama buradan da size anlatayım. Ee, ilk olarak kanala abone olunması gerekiyor. Sonra e, video bu videoyu beğenilmesi gerekiyor. Ve su, e, I D numaranızı ve sunucu numaranızı mutlaka yorum kısmına gönder koymanız, yazmanız gerekiyor. E, artı olaraktan Instagram hesabımı ve TikTok hesabımı takip etmeniz gerekiyor. Koşullar bu kadar. Şimdi maça geçelim. Helcurt'u çektim geldim. Karşıda Vale var, Irithel var, Franco var. Franco tatsız ama ben onu counterlıyorum, ulti falan atamıyor. Haya var. Haya bir tık tatsız olabilir. Ve Xavier var. <clears throat> Bizde Digi var, Aldous var, Vale var ve Moskov var. Haya için aslında çerez bir rakip biz yani. <laughs> Biz, biz onun için çerez bir rakip olmalıyız yani.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ee,
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
nereden başlasam nereden? Karşıda Franco olduğuna göre Red'den başlasam daha tatlı olur.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Çünkü ilk maviye gidip çekmeye çalışır kesin o. Öyle bir vibe verdi bana. Nedense. Şimdi Red'i aldıktan sonra şu üstteki küçük ormanımı da keseceğim falan. Ondan sonra şeye döneceğim. Blue'uma dönerim. Öl. O riske girmek istemedim. Ee, o yüzden bunu da alıp direkt Blue'ya. Haya istiyor onu da bende çarp yok. Bu arada buna gelmesin. Şöyle çekelim. Çarpımız yok. Mümkün mertebe dikkatli oynayalım. Oyun başı tehlikeli. Tamam, saldırı ayakkabımızı da aldık. Fıtı fıtı vururuz şimdi ormanlara. Ormanlara iyi vuruyorum çünkü amblemden kaynaklı. Güzel.
İlk kan.
Ah be Digi kardeş. Şimdi ben o adamlara nasıl gireceğim?
Saldır. Geri çekil.
Şunu hemen çekelim.
Anlaşıldı.
Güzel bir pozisyon bekliyorum orada. Ama çıkmıyorlar ki abi ya. Böyle olunca ben sinir oluyorum ya. Kanka. Bırakır mısın ya? Ee, abi çok sakin dönüyor maç ya. Gel sana yardım edeyim. Kanka. Çok yardım ettim şu an sana, gelip vuramadım bile.
Katledildi.
Turtle isteseler nasıl gireceğim? Enteresan ya. Dur. Aşağıda Xavier mi var abi? Oo, aşağıda ekmek varmış.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Düşman katledildi. Düşman kaplumbağayı katledildi. iki attı.
Olan bana oldu değil mi?
Katledildin.
Sen daha dört level'da zıplatmaya açmış. Ah. Tamam. Tamam. Peki öyle. Ya ben bunlar oynayacak sandım oraya. Oynamadılar. Peki. Safe oynarız. Daha safe oynarız. Dikkat, dikkat, dikkat oynarız. Şu üste gidene kadar. Ya abi çok safe üstü ya. Çok fazla safe. Gidemiyorum ki üste. Keşke gidebilsem. Kule altı da giremem. Vale tuttu onu orada. Vurdu ama. Vale sana öyle bir tiltim ki. Neredesin? Neredesin? Nerede? Ya şunu Allah aşkına. Tamam. Tamam. Aynen. Hemen buradan yükümüzü alalım. Bir şey değil mi? Aldos oraya girdiği an. Güzel. Bir kill de ben ayıkladım. Ona ulti atmasın kanka. Sana ulti atarsa bölüşmeye gireceğim. Red'ime dönüp oradan ormanımı temizleyip Xavier'e gank atmak istiyorum. <coughs> Aldos geçerken tabii stack. Stack alayım hesabı. <coughs> Ormana girdi. Alsın. Dert değil. Seninle onu keseceğiz kanka. Yoldayım, beni bekle. Tamam mı? Sadece beni bekle. Ben bu arada şunu se... Oğlum. Yapma ya. Ayakkabıyı tamamlamadan önce şey yapıyorduk değil mi? Ona mı girelim? Gel. Gel. Bak orada bekliyor var ya.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Aynen kanka.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Aha. Ha? Harika ötesi bir hareket değil miydi orada? Ayhan'ın yaptığı. Ben düştüm. Oğlum geldi bana tutturdu ya lan. Adam şansı he. Yani W'su bana geldi. Yani W'sunun yanı bana geldi. Oy. Güzel.
Seri katil.
Bu arada ne yapsam ya? Acayip doğa rüzgarı yapasım var nedense.
Düşman katledildi.
Sen bir öl. Ama tek atma build'i de yapmak istiyorum. Şimdi atladığım zaman Haya'ya tek atmak istiyorum ben. Yukarı. Geliyorum oraya ya. Oy, oraya girmek de bir intihar sanki. Ha? Harika. Haya geliyor. Uza. Uza. Moskova farmını alsın. Ben gittim. Gittim yalnız. Gittim de değil. Gittim kilimi aldım. Çıktım. Dönüp tekrar kill alabilirim bu arada oradan ama Haya'nın olmama ihtimali. Kanka yok. Haya da çok yakın ya. Buraya Turtle'a. Nasıl yapacağız? Tamam. Oğlum benden ne istiyor acaba bu adam ya? Ulti, ulti lazım. Ulti, ulti lazım. Toplan. Yani e ya. E ne oldu yani şimdi? Ulti
Kuleniz yıkıldı.
Digi be bir beş ne kanka ya? Of, hepsi de aşağıda.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katile bağladı. Kuleniz
E E E E E E.
Düşman katledildi.
A D mi kasıyor la bu turşu? Yo. Xavier iyi deniyor he. İyi deniyor, mantıklı deniyor. bir bir sıfır oynuyor. Oyunda varla yok arası bir şey. Ama late'de can yakacak bu çar belli yani. Var mı kötü değil. Düşmemiş. <clears throat> Can yakacak yani. Net. Red'imize gidelim. Red'den. O turtle istiyordum ya. O turtle çok önemliydi. Harbi önemliydi yani. Şimdi buradan üstteki ormanımı alabilir miyim rahatça? Vale de sıkıntı ki. Harbi sıkıntı çar yani o da. Şimdi oraya gitsem. Bak Digi yine yakalandı değil mi? Zıplattın mı kanka onu havaya?
Takım arkadaşın katledildi.
Nereye gitti lan o?
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
E, E,
Bir düşmanı katlettin. İki de iki.
E.
Düşman katledildi.
Nasıl gidiyor bak bak bak. <laughs>
Kana susamış. Rakip katledildi.
Güzel. Hemen Lord aldık bu arada.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Hemen bu Lord'u alırsak benim hazır hazır hasarım güzelken vur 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 vur. Çabuk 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 çabuk. Tamam.
Takımın lordu katletti.
Harika. Mükemmel. Mükemmel bir atlayış. Yarışmacımız Yaşar. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Daha rizgin aman, anladınız mı? Tek. Tek atar geçeriz.
Geçti. Geri çekil.
Ha!
Geri çekil. Anlaşıldı.
Evet bekledim diye hook gelmedi. İyi vuruyorum. Şu an ciddi ciddi hasarım var. Keşke Moskova' desteklendiği kadar ben de desteklenseydim ama. Bu arada düşmezdim oyun başı. Ben nedense bir anlık şefete kapılıp böyle hata yaptım. Hata yani, onu yapmamam gerekiyor. Orada baktın Turtle aldılar, devam etme yani, çık yere. Ama sorun değil. Ee, şu an hata bekliyorum da karşı taraf da dikkatli oynuyor biraz.
Takımın bir kule yıktı.
Sen bir öl ilk önce. Şunu alalım geçerken yavaş yavaş şöyle. Çünkü stack bekletiyorum aynı zamanda. Her an bir aksiyon olabilir. An Tamam.
Hop. Oh. Hasarın güzelliği. Ya şu işte şu anı yaşamak bana şey veriyor, haz veriyor arkadaşlar. Uy, haya gitti. Onu ama çalma sakın ha. Canımı canımı yakma. Abi Lord ne oldu? O değil de ben Lord'u unuttu. Kestik gitti o. Bu her an bana hook deneyecekmiş gibi geliyor. Bunun arkasına bölümsüzlük yaparız, bakarız keyfimize ya. Hı? Uy, Yirtil'in canını gördünüz mü? Ölme, ölme. Tüh.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Hepini de aldım, tamam, sıkıntı yok. Öldürdüm, hep de aldım, sıkıntı yok. Bir dahakine acımayacağım, saplayacağım direkt. Hemen bir bakalım bu arada. Karşı tarafın item analizini yapalım. Bunu bayağı önce yapmam gerekiyordu bu arada. Franco'da Ayaz var, Kemer var. Şimdi büyü direnci yapıyor. Ee, Hayabusa'da daha üçüncü itemi çıkıyor. Yüksek ihtimal umutsuzluk. Vale kitap çıkmış. Pardon, Vale nereden çıktı ya? Aman. Şey, doğru. İyi ilerliyor. Vale de Starlium tırpanına çıkıyor şu anda arkadaş. Yeni item. İyi, güzel item he. Şu an oraya gelmek istiyorum bu arada. Biraz yaklaşınca basacağım ultiye bu arada. Şimdi mesela.
Katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Bir tane bir tane düz vuruş W atabilseydim. İşte ben bundan bahsediyorum abi. Ben Digi'nin asla hiçbir zaman desteğini göremiyorum. Yok yani. Kendine ulti falan basıyor yani. Hani.
Katile bağladı. Kuleniz saldırı altında.
Yazmak istemiyorum abi. Kendine düşünmesi lazım ya. Büyücüler çok vurmaya başladı. Xavier güzel pozisyon alıyor. Güzel pozisyon alıyor. Lord da gitti işte.
Geri çekil.
Oy. Oy. Ölürsen bile dert değil be. Bir de öldürdün mü üstüne?
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Gider o.
Düşman kana doymuyor.
Gider o. Vali lan. Hadi. Aslansın. Aslansın. Lord için sağ olun. Adam dalga geçiyor resmen.
Geri çekil.
Kaçamayacağını anladı.
Bir düşmanı katlettin.
Çok iyi. <laughs> Uy. Şunu var ya, bir saniye önce bitmiş olsa belki takım desteklemeye gelecek oraya. Yeterli arkadaşlar. Tankla A D C'yi çıkardım ben. Daha ne yapayım? Yani şurada oynamaları lazım artık.
Katile bağladı.
Ya ama bu buna benim yapacak bir şeyim yok. Yani. Ah, ah. Bunu doğa rüzgarı almaması fail ya. Bayağı fail hem de. Doğa rüzgarı arkadaşlar, helcurt var karşınızda, gözünün yağını yiyin. Al yani. Yok artık. Bizde de mesela Moskova'da yok. Hayabusa var lan karşında senin. Ne yapıyorsun? Alacaksın tabii ki. Hayabusa var karşında. Ultiyi bıraksa öleceksin. Yapacak hiçbir şeyin yok yani. Şöyle dur, şurada dur. Tam burada durmanız lazım. Çok vuruyor ya bu çocuk. Bunu ben alayım kanka.
Kendini aştı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Diyorum abi her zaman. Çar sıkıntı. Biraz can yenileyelim şöyle düz vura vura. Çok can yeniliyor ya canavar avcısı da, değil mi? Ultim olsa. <laughs> Ultim olsa ölmüştü bu arada. Net ölmüştü yani. Ölmem ihtimali yok. Helcurt vurmuyorum artık. Ulan adamlara sabahtan beri tek atıyorum. Görmüyorsun herhalde. Ben buna girsem. Hayır, gördünüz değil mi?
Takım arkadaşın katledildi.
Şu gölgesini tutmaya çalıştım. Arkadaşlar.
Takımın lordu katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ölür müsün? Sen bir öl. Tamam. Arkadan arkadan. Orada ulti açmamız iyi kapattı orayı. Bu arada A D C ölü, Franco ölü. Vale ölü. Bir Xavier bir vur kanka. Vur.
Geliyorum ama. Yanına geliyorum birazdan. Şurayı da alayım. Eyvah. Tamam. Yani illa canımı yakacaksın ya, değil mi? Hı? Attın mı ulti? Hı? Attın mı? Bunu ver bana kanka. Ne oluyor lan?
Takım arkadaşın katledildi.
Beyler. Oğlum adamı niye itiyorsun?
Bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Bütün dengemi bozdu ya. Şu çocuk iyi pozisyon oluyor ya. Gerçekten iyi pozisyon oluyor. Şu çocuğu yakalayamıyorum çünkü çok arkada. Moskov del. Bitti. Çok güzel. Ya şu bu, bu çarın tek atma olayı çok güzel. Ama işte takımda güzel oynayan bir support'un net lazım ya. Hangi çar oynarsan lazım da yani bunun ekstra lazım oluyor. Neyse. Ee, çekiliş hakkında daha detay verebilir miyim diye düşünüyorum. Şeyi unutmayın arkadaşlar. Bu kesinlikle sunucu numaranızı ve pardon I D'nizi ve sunucu numaranızı mutlaka yorumlara yazın bu videonun altına. Ee, ha şey sonuçları da benim Instagram hesabımda story'de paylaşacağım. Hani zaten kazanan olduğunda hani görmeseniz bile, hani bana mesaj atmasanız bile ben zaten göndereceğim çıkan üç kişiye. O yüzden içinizde sıkıntı oluşmasın, rahat olun. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.